Birine tutuklu kalmak, birine takıntılı kalmak, birinin aklınızdan hiç çıkmaması ya da durup durup aklınıza geri gelmesi gibi durumlar aslında o kişinin hatırasıyla yaşamaya benziyor. Ee, ve bununla alakalı çok fazla sancı yaşayan, sorun yaşayan, e, unutamayan ve takıntılı kalan çok fazla insan tanıyorum. Birazcık bu durumun sebeplerine, en azından spiritüel olarak sebeplerine ve neler yapılabilir bunlara bakalım, bunlarla alakalı konuşalım diyorum. Şimdi öncelikle e, ben şuna hiç inanmıyorum. Doğru kişi yanlış zaman, yanlış zaman, e, yanlış şey doğru e, zaman yanlış kişi falan. Bu tip şeylere hiç inanmıyorum. Çünkü e, herkesi biz seçiyoruz aslında ve hayatımıza girme sebepleri, hayatımızdan çıkma sebepleri, hayatımızdaki yerlerini biz belirliyoruz. Ha siz onu başrol olarak belirlemişsinizdir. Yani sizin hayatınızın başrolü olarak belirlemişsinizdir ama o aslında figüran olmak istiyordur. O ayrı mesele ama aslında insanların e, hayatımızdaki konumları biz önceki yaşamlarımızda seçiyoruz. O yüzden e, tabii ki bunlar tamamen benim fikrim. İnanmak zorunda değilsiniz ama o şeyden bir çıkın. Ya biz aslında olsaydık çok güzel olurduk. Biz çok mutlu bir çift olurduk. Ya işte şurası çok güzeldi. Ufak tefek hatıralara, ufak tefek anılara, ufak tefek şeylere çok odaklanmayın. Yani e, ilişkiniz zaten başlangıçta güzel başlar. Güzel olmasa başlamaz ki. Başlangıçlar her zaman güzeldir. Hep güzel başlar. Hep iltifatlar alırsınız. Hep ne kadar güzel, ne kadar şöyle, ne kadar böyle, ne kadar zeki, ne kadar hep böyle bir kadın olduğunuzu zaten e, duyarsınız. Ve zaten o yüzden gidersiniz. Çünkü biz kadınlar duygusal varlıklarız. Zaten o yüzden gidersiniz. Zaten her zaman güzel başlar. Önemli olan güzel devam edebilmesi. Peki güzel devam etti mi? Burada e, çok önemli bir konu var. Eğer manipülasyona uğruyorsanız benim yüzümden güzel devam edemedi. Ben yapamadım. Aslında o çok doğru bir insandı ama ben devam ettiremedim diyen bir taraftaysanız zaten işiniz çok çok daha zor. Ama siz elinizden gelen her şeyi yapmışsınızdır. Sevgi, saygı, sadakat her şeyi vermişsinizdir ama karşınızdaki kişi bunu kabul edememiştir. Karşınızdaki kişiye bu çok ağır gelmiştir ve o size hatalar yapmaya devam etmiştir ve siz onun hala pişman olmasını, siz onu hala süründürmeyi, siz onu hala e, köpek gibi sana gelmesini falan e, istiyorsundur. İşte bu esas tehlikeli durum. İkisi de tehlikeli durum. Önce birazcık ayırt edelim. Tek tek girelim. İkinciden başlıyorum. Şimdi sen o kişinin e, senin hayatında e, sen her şeyi vermene, her şeyi iyi yapmana rağmen neden hala ilk günkü gibi değil, neden hala bana bakmıyor, neden hala benimle ilgilenmiyor da takılı kaldıysan orada şöyle bir sorunumuz var aslında.
Ee, işte köpek gibi sürünsün falan. Onu tanıyor musun? Gerçek anlamda soruyorum, onu tanıyor musun? Şimdi e, genelde bu tip insanlar şöyle olur. Siz ne yaparsanız yapın, hani e, köpek gibi pişman olacağını, sürüneceğini, çok acı çekeceğini düşünseniz bile verdiğiniz tüm emekler, tüm enerji birimleri o kişiden tak sekip size geri döner. Çünkü neden biliyor musunuz? O kişi yaptığın hata olduğunu bile farkında değil ki. O kişi yaptığında zaten evet ben şunu yaptım ama e, yani ben yaptım sonuçta. Hata değil. Ben bir şey yapıyorsam bir sebebi vardır mantığında yapıyor olabilir. Geriye dönüp hiç hatırlamıyor olabilir. Bunu da bakın. Yani bir insan bazen çok büyük, bazen çok küçük olabiliyor durumlara ve şartlara göre. E siz her hareketinizle, her ritüelinizle, işte her e, stratejik hamlenizle, her işte şu sorumu görsün, bunu şey yapsın, bu fotoğrafımı görsün, hayatıma devam ediyorum, mutluyum görsün. Ne kadar bunu yaparsanız o kadar enerji harcıyorsunuz kişiye ve enerjimiz bizim para birimimizdir aslında. Ve sen bu dünyada, bu hayatta paranı en çok neye harcıyorsun? Sence de paranı birazcık biriktirsen, birazcık kenara atsan, hayatına doğru bir fırsat çıktığında, yani yeni bir iş fırsatı çıktığında ona versen o paranın daha güzel olmaz mı? Daha güzel olur değil mi? Aynı şey geçerli. Çünkü hayatına emin ol doğru kişi girecek. Yani bu yanlış bir deneyim diye hayatına doğru bir insan, doğru bir erkek girmeyecek diye bir şey yok. Hayatına zaten doğru bir kişi girecek. O kişi için bu enerjilerini, en azından güzel enerjilerini saklasan daha mantıklı değil mi? Çünkü sen ne kadar e, o sana hata yapmış kişiden intikam almaya çalışırsan, ne kadar sana o hata yapmış kişiye bir şeyleri ispatlamaya çalışırsan, bak mutluyum, bak ben de umursamıyorum, bak böyle, bak şöyle dersen, o kadar çok sorun yaşarsın. O kadar çok enerjin, emeğin geri çekilir. Çünkü sen verdikçe aslında karşı taraf bunları görmemeye devam edecek. Sen ne zaman tam olarak onun hayatından soyutlanırsın, sen ne zaman tam olarak onda kalmayı reddedersin, o zaman o kişi zaten bunu fark eder. Fark ettikten sonra da geri gelebilir. Geri gelmeye de bilir. Bunları o geri gelsin diye yapma. Bunları yapıyorsan kendin için yap. Çünkü o kişiden, o kişinin sana hissettirdiği noktalara, o duygulara ihtiyacın vardı ve o duygulardan sonra nasıl bir insana dönüştün? Nasıl değiştin? Bu çok önemli. Buraya bakmamız lazım. Diğer senaryoya geldiğimde manipülasyona uğradıysan ve gerçekten bir ilişkide hatalı da olabilirsin. İnanın ne kadar hatalı olursanız olun seven insan zaten sizi affeder de. Ha, sizi affetmesi sağlıklı bir ilişki olduğu anlamına gelmiyor. Ama e, hatalıysanız da ve siz çabaladıysanız bu hatanız e, karşısında karşı taraf affetmediyse burada da yapabilecek hiçbir şey yok. Ha, siz zaten hatalı değilsiniz ama yanlış anlaşılmalar var. İletişim kurulamadığı için de iki taraf birbirine kızgın, iki taraf da birbirine gurur yapıyor, ego yapıyor. O Şimdi burada bir manipülasyon var. İki taraf da birbirine yapıyor olabilir. Karşı taraf da size yapıyor olabilir. Eğer size karşı taraf bu tip bir manipülasyon yaptıysa da e, şuna odaklanmanız gerekiyor. Ben burada ne hissettim?
Ve şey taktiği vardır, e, boş sandalye metodu. E, önce burada siz kendi duygularınızı anlatıyorsunuz. Sonra karşıya geçiyorsunuz. Örneğin Ahmet olsun. İşte Ahmet oluyorsunuz orada ve Ahmet e, size nasıl bakıyor, sizinle nasıl konuşuyor, empati kuruyorsunuz ve gerçek anlamda çözümlenene kadar altı saatte sürse bu döngü devam ediyor. Sen ona bir şey söylüyorsun, o sana bir şey söylüyor gibi. Bu ayrı bir metot ama eğer kırgınlığınız kırgınlığınız varsa ve bunu aşmak istiyorsanız bunu da uygulayabilirsiniz. İki senaryoda da bakın mutlu olduğumuz anlarda kalmaya çalışıyoruz değil mi? Yani o kişiyi o acıdan sonra, o ayrılıktan sonra bıraktık ya, e, şu an ve şu an iyileşme sürecindesiniz ya. Siz bunları yaptığınız, yaptıkça süreç devam ediyor ve iyileşme sürecine hala girmemiş oluyorsunuz ve hala size o iyi hissettirdiği o anda ya olabilirdik ya belki ihtimaller. Çünkü siz o ihtimal düşünmediğiniz anda, siz o ilk mutlu olduğunuz anı düşünmediğiniz anda bu ilişki tamamen bitmiş olacak ve siz bu bitmişliği kabul etmemek için burada direniyorsunuz, burada debeleniyorsunuz ve enerjinizi harcıyorsunuz, emeğinizi harcıyorsunuz. Burada söylemek çok kolay. Yaşaması ve yapması zor, bunu çok iyi biliyorum. Ee, hani burada şey söyledim ya, düşünme, etme, emek verme, umursama falan. Burada demek bunları anlatmak çok kolay, yapmanız zor. Bunu biliyorum. Burada bu, bu kadar kolay söylendiği gibi yapılmıyor, onun da farkındayım ama siz ne kadar çok verirseniz, ne kadar çok kendinize ödün verirseniz o kadar çok geriye döneceksiniz. Ben bununla alakalı ritüeller paylaşıyorum, ben bununla alakalı çalışmalar yapıyorum, ben bununla alakalı bir şeyler yapıyorum ama e, bu gerçekten en son başvurulması gereken noktalar. Çünkü siz eğer hala burada direniyorsanız demek ki burada e, hala o, o ilişkinin tamamen bitmesinden korkuyorsunuz ve ihtimaller üzerine devam ediyorsunuz. Ben her zaman gibi çok karışık anlattım. Umarım anlaşılır olmuştur. Eğer birine takılı kaldıysanız, eğer biriyle aranızdaki e, ilişki bitmiş olmasına rağmen hala durup durup aklınıza geliyorsa yapacağınız ilk şey e, kesinlikle kendinize uğraşlar bulmak, kendinize aktiviteler, kendinize etkinlikler bulmak. Zaten yoğun bir hayatınız varsa, örneğin derslerinizle ilgilenmiyorsanız, işinizle ilgilenmiyorsanız bunları dört elle sarılmak ve burada o başarıyı elde etmek. Yani oradaki enerjiyi alıp buradaki enerjiyi vermek. Yarayı e, farklı bir yarayla kapatmaya çalışmak yerine ya da o yarayı sen beni neden yaraladın diye sarsmak, bunun nedenini öğrenmek ya da bunu çözmeye çalışmak yerine kendinize farklı, oradaki gücünüzü, oradaki enerjinizi farklı bir yere vermek ve birazcık daha bebek bakış açısıyla bakmak. Ne demek bebek bakış açısı? Her şeyi ilk kez görüyorsunuz, her şeyi ilk kez yaşıyorsunuz ve e, yeniden başladınız. Yani yaptığınız her şeyi gözle, gözlemleyin ve onlardan keyif alın. Örneğin bir çay içiyorsam o çayın kokusunu, o çayın ısısını, o çayı hissedin. Yani onu hissederek yapın. Bir şey mi yazıyorsunuz? Bir makale mi yazıyorsunuz? Onu hissederek yapın. Romantikleştirin ortamı. İşte mumlar yakın, çiçekler alın kendinize. Ortamı romantikleştirin. Çalışma alanınızı romantikleştirin. Birazcık daha bebek bakış açısıyla bakarak e, Enerjinizin tamamını kendinize vermeniz çok çok daha iyi olacaktır. Ve dediğim gibi yani e, insanlar her zaman geri döner. Her zaman hatalı da olsanız, hatasız da olsanız her zaman geri döner. Bazen biz geri döndüğünü görmeyiz, o kadar. Ama herkes bir gün geri döner. O yüzden siz birileri size dönsün diye, birileri sizden gittiği için pişman olsun diye uğraşıp ne paranızı, ne zamanınızı, ne emeğinizi çok harcamayın. Dediğim gibi enerjimiz bizim para birimimiz ve paranı nereye harcadığına çok dikkat et.
Ne?